Ay, salam, salam kardeş. Ne var ne yok ne tersin. Yaxsam. Sen dedin bu hayvan satıcı. Ha, bəli, satıcı. Nəsə baş hayvanını qadan alım. 70 baş. 70 birinci tane balalıdır, elə mi? Ha, ha. Sen çin... dedin bunu mal olsa malla da barter eləyərik. Bəli, bəli. Birinci, ikinci qara qoyunlardır. Elə mi? Ay? Maşallah olsun kardeş. 70 tane dəyərli izləyicilər. Bax belə birinci, ikinci qarına şişe. Balalarına baxın. Kuzular da şi bax bunlardır. Əminəm. Sizdən də ətrafı çəkib paylaşacağıq. Sizdən də xahişimiz budur ki, videoya beğenip like verme unutmayın değerli izleyiciler. 70 baş hayvan. Okuyorsunuz değerli izleyiciler. Bak kuzuların hamısı bunlardı. Yani kim de istese maşınla, malla barter olur. Kim malı veya maşın olsa barter edebiliriz. Bak kuzularına bakın. Hamısı birinci, ikinci, üçüncü kardeş. Şehde iki de içinde bak böyle tohumlu her şey var. Aa bu neydi böyle kardeş? Şey, Ay maşallah. Ay maşallah. Bak, Bunun neçədən arası bax belə şişir. 40 tanəsi belə birinci qarda edirəm. Boşda qardaşlar baxsın buna. 40 tanəsi bax belə birinci qarda şişəti dəyərdi izləyicilər. Yenə də de dediyimiz kimi heyvan mallarla da barter olunur maşınlandan da. Quzular daşı bax bunlar. Əmirik tam. Maşallah olsun. Quzularına baxın. Baba baba Hamsı birinci, ikinci karnına bunlar. 2 tane koş var. 2 tane şey var. Evet, evet.